Merhabalar sevgili Oğlak burçları, Güneş yükselen Ay burcu Oğlak olan dostlarım. Bugün on dört yirmi Ekim haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Hepinize harika, süper, güzel bir hafta dilerim. Maşallah diyelim. Şimdi sola doğru çıkması bunun olumsuz olduğu anlamına gelmiyor. Ben neye odaklanıyorum biliyor musunuz? Bakın buradaki güzel balığa odaklanıyorum. İçinde iki tane güzellik, iki insan, iki durumu size getiriyor olabilir. Bu bir. İkincisi bakın buralar iyice uzuya uzuya hanenin içerisine geliyor. Buralarda başta balık gibiydi. Aynı şunun gibi. Ve demek ki arkadaşlar sizin olumsuz olmuyor, niye olmuyor, çok endişeleniyorum, çok korkuyorum, evet tedirgin olduğum şeyler olabiliyor dediğiniz konular dahi varsa bunlarla alakalı olarak sizlerin e, yine de bu konularda bir balık, bir kısmete sahip olmanız söz konusu. Yani çocuğumu işte başka yere gönderdim ya da hamilelik hakkında, yatırımlarım hakkında, bir şeyler hakkında çok endişeleniyorum dersiniz. Ama orada hiçbir sıkıntı olmaz. Yani bir problem olmaz. E sonuçta haliyle güzel gelebilir ve hani bunlar kısmete dönüşebilir. Onun haricinde şurada şu gelecek kısmında özellikle iki tane yeni düşünce gündemde görünüyor. Bu iki yeni düşünce zaten istediğiniz iki tane şey var özellikle. Hani hane içerisinde falan muhtemelen konuşuluyor ya da sizin aklınızda şu an iki konu var demek. İşte çocuğum, işte torunum, ben, eşim, aşk olayı, eğitimim, param, yatırımlarım, mahkemelerim, hastalık olayları var. Şu an gündemimiz bu sadece. Yani böyle olaylarınız var demek ki özellikle iki tane ya da eşya alacaksınız. Özellikle iki tane eşya sizin için gündemdeyse demek ki bunlar sizin hanenize yavaş yavaş geliyor. Ee, o konuda bir sıkıntınız olmasın. Gayet güzel bir enerji. Ve bakın burada biz beklerken bir yandan şu kısımda bir akış durumu oldu. Oraya bir akıttıralım bakalım altından ne çıkacak. Bilerek bu arada salıyorum. Zaten kendisi akmıştı. Bazen o tarz yorumlar geliyor diye söyleyeyim. Ee, sizin çok fazla zamanınızı almak istemiyorum. O yüzden ben hızlıca akıttırdım oraya. Burada zaten bir kadın görünüyor arkadaşlar. Daha doğrusu buna bir kadın demeyelim de buna bir dişil enerji diyelim burcunuzla alakalı olarak. Burada birisi, burada birisi, burada birisi. Herkes, bakın altta da birileri var. Herkes bu kişinin üzerine çullanmış. Ayın yirmi biri gibi bir tarih görünüyor şurada farkındaysanız. Bakın yirmi biri gibi bir tarih görünüyor. Ya tam da bu hafta bittikten sonra. Sanki arkadaşlar her taraftan size kuşlar muşlar, haberler, bir şeyler geliyor. Ve bu insanlar arkalı önlü her taraftan sizin böyle sarmış bir şekilde görünüyorlar. Yani İlla ki yirmi biri değil ama sanki yirmi birinden sonra belki daha da sıklaşacak. Daha fazla işte belki üzerinize baskı yapabilirler. Kötü bir baskı olduğunu söyleyemem. Ee, ama belki sınavınız var, belki mahkemeniz var, belki sağlık olayları. Ay Ay ne yapalım, ay bilmem ne. Yani böyle etrafınızda bazı insanlar çok dolanabilir, e, evleniyorsunuzdur, sizi böyle çok fazla uyarılarla, hani kötü anlamda değil tabii ki, aman sakin ol, aman şöyle, aman böyle diye çok böyle etrafınızda gezinerek sizin ya da evladınızın işte varsa bir konusu çok fazla böyle fikirler çıkabilir. Onun haricinde arkadaşlar güzel bir haber gelebilir. Paradır, maldır, mülktür bir olayınız olabilir. Çünkü bir şeyin üzerinde de bakın duruyorsunuz. Böyle güven verici bir şey var maşallah diyelim. Şimdi de kırk bire döndü. kırk bir kere maşallah diyelim. kırk yetmez, kırk bir kere diyelim. Maşallah maşallah maşallah. Ben şimdiden söyleyeyim yani nazarım değmesin. Bakın böyle güvenilir bir şeyiniz var. Bu güvenilir şeyin üzerinde durduğunuz için etrafınızda insanlar kendisini nasıl gösteriyorlar? Zaten kuşlar muşlar bayağı fazlalar. Şimdi buraya geldiğim zaman buradasınız, bir pelerininiz var. Sizin güven verici bir insan olduğunuz belli. Ve, e, elinizi böyle ileriye doğru uzatmışsınız. Birisinin kafasına böyle hani onu sever gibi yapıyorsunuz. Bu genellikle karşınızdaki insanın size bir boyun eğmesini anlatır. Şöyle söyleyeyim. Çocuğunuz, eşiniz, birileri sizin lafınızı dinlemedi, gitti başkalarını mı dinledi? Bugün için gelir, ya haklıymışsın, evet özür dilerim deyip böyle bir boynunu eğebilir ve sizden belki affedilme, ya özür dilerim vallahi seni dinlemem gerekiyordu, dinlemedim, haklıydın. Yani hani affet demez belki ama tamam ya sorun değil, hani özür dilerim belki olabilir. Ee, biraz böyle size doğru sığınmalar, e, başlayabilir, onu söyleyeyim. Bir de burada arkadaşlar adında soyadında E, T harfleri olan, bir de F harfi belki olan bir erkek var arkadaşlar. Bu erkek, e, gerçekten sadık ve güvenilir bir erkek. Yani resmen bu kısımda biraz daha hani burası kıvrık olsa tam bir deniz atı gibi çıkacakmış ki deniz atı da sadık güvenilir erkekleri anlatır. İster iş yapın, ister lafına güvenin, tamamen size kalmış ama bu harflerdeki bir kişiyle güvenilir bir iş durumunuz olabilir. Onun haricinde şu alt kısma baktığım zaman çeşitli kalabalıklar var. Bu kalabalıkların sebebi de sizin bakın yukarıya doğru bir okunuz var ve hani altının birazcık yamuk olması burada şansınızın, talihinizin döndüğünü anlatıyor ve bakın sol tarafa doğru gidiyorum yavaş yavaş. Burada bakın kırılmış bir kupa, devam edememiş bir, yani yarım kalmış bir değişim durumu, üçgeninizin bakın ucu açık kalmış, akmış gitmiş yani. Böyle sıkıntılar yaşadıysanız, hani bir şeylere böyle bir niyetlenip de yarım kaldı, olmadı, kavga ettiniz falan, e, olay hiç beklemediğiniz bir yöne doğru ilerledi. Şimdi arkadaşlar şansınızın tekrar döndüğünü anlatıyor ki bakın burada da bir, e, hem göz görüntüsü hem du-, a, ağız dudak görüntüsü hem de, e, bir hani balığın o gövdesi var diyebilirim. Birincisi arkadaşlar İçin çok temiz olduğu için genel olarak temiz konuşmalar olabilir. İnsanların size bakış açısı, ailenizdeki insanlara bakış açıları iyi anlamda değişebilir. Dedikodunuzu yapanlar bugün için artık iyi konuşmaya başlayabilirler. Bir de arkadaşlar dediğim gibi bir balık gibi göründüğü için, yani balık gövdesi gibi göründüğü için ama kuyruğunu göremediğim için bunu söyleyeceğim. Yani kuyruk denecek herhangi bir tarafı yok. Evet, bir kısmet vardır, bellidir ama nereye gittiğini henüz bilemezsiniz. Yani çünkü yönünü tayin edemiyor. İlişki vardır ama evlenecek misiniz, evlenmeyecek misiniz belli değildir. Bir şeyler vardır ama kesin veya garanti etmiyor durumu. O yüzden hani belki diyeceksiniz bunun olması bile benim için çok büyük bir şey. En azından kişi geri döner, en azından hayatımda bir şeyler olur. Hani okula başlarsınız, güzeldir. Sınavınız iyi geçmiştir ama yüzde yüz kesin ya da garanti vermiyordur size meslekle alakalı böyle bir durum görünüyor. Üzerinde de bir kağıdınız görünüyor. Hayırlısı uğurlusu olsun güzel kağıtlarınızın, belki para, belki eğitim, belki sağlık, mahkeme olabilir, başka bir şey olabilir. Gayet güzel görünüyor. Burada da bir bakış açısının değişimi e, söz konusu. Demek ki hayata, olaylara ya da insanlara artık daha farklı baktığınızı söyleyebilirim ama ucu sola doğru gittiği için, yani sağa doğru değil belli. Bu da şunu anlatıyor arkadaşlar. Belki biraz daha acımasız olmam gerekiyor. Bu kadar yumuşak kalpli olmamam gerekiyor. Bu kadar belki affedici olmamam gerekiyor. Tepeme çıkıyorlar. Biraz daha böyle belki sizi ketum hale getirebilecek bir bakış açısı olabilir. Onu da söyleyeyim. Yani insanlara, insanlığa bile bakış açınız bu aralar değişebilir. Onun haricinde buraya geldiğim zaman burada genel bir karmaşa ile beraber birisini böyle yukarıya doğru bir kaldırma olayı var. İçinde bakın bir sekiz rakamı oluşmuş. Şu alandan şöyle göstereyim. Biraz kameradan şeyi görünmüyor ama olsun. Buradaki için şöyle bir şey söyleyebilirim. sekizli bir vakitte, yani ayın on sekizi en basitinden ya da yirmi sekizi gibi bir yerlere gidişiniz, uçuşlarınız, yer değişimleriniz olabilir. Bir de arkadaşlar sekiz rakamı hayatınızda bir şeylerin artık tamamen kesin ve kalıcı olduğunu anlatıyor. Mesela boşandınız değil mi? Siz artık boşanmışsınızdır, bunu geri alalım gibi bir şey hani olmaz. Onun gibi. Ya da evlendiniz, isterseniz boşanın ama o evliliği yani hiçbir şekilde silemezsiniz. Bir şekilde izi kalır. Sizin de hayatınızda iş, güç, tecrübeler, para, e, mal, mülk olsun. Bunlar hayatınıza gelir ve hayatınızda bir şekilde izi kalacak durumları anlatır. O yüzden bu aralar gelen arkadaşlarınız, gidenleriniz, laflarınız, söyledikleriniz, karakteriniz birçok şeyde dediğim gibi bir değişim olabilir. Ee, belki mesleği bırakacaksınız ya da başka bir şeye geçecekseniz siz artık oradan devam edersiniz. O yüzden biraz daha bu dönemdeki seçimlerinize demek ki dikkat etmeniz gerekiyor. Solda dahi olsa ara ara temizlik durumları görünüyor ki şurada tamamen bir eril enerji durumu uzunlamasına olduğu için tamamen bir eril enerji olayı var. Eril enerji ile alakalı genel olarak sevgili Oğlak burçları sizlerin yükseldiği, hatta o kadar yükseliyorsunuz ki sanki elleriniz kollarınız size yetişemiyor. O kadar hızlı bir yükseliş veya değişim olabilir. Alışmakta güçlük çekebilirsiniz.
Burada biraz daha bakın aşk, kalp olayları, belki ailevi ilişkilerle alakalı durumlar var. Ki zaten bakın şurayı baş, şurayı boyun, şurayı da kaplumbağanın sırtı ve sırtında olan insanlar olarak aldığımız zaman özellikle de arkadaşlar tabii ki ayın on beşi olabilir ama genel olarak ailevi ilişkiler, özellikle aşk ilişkilerinde bir şeyleri daha da kuvvetlendirme durumları olabilir. Ama bu kötü bir olayın sonucunu, hani açık söyleyeyim, ben iyi ya da kötü ne varsa zaten söylüyorum. Bana felaket tellalı demeyin. Ama şunu söyleyeyim. Şimdi, e, diyelim bir şey oldu, e, güven problemi yaşanmış olan bir durum oldu ya da parayla alakalı başka bir şey oldu. Şimdi bu kötü olayı yaşamışsınızdır bir şekilde ya da aile içinde güvenilmedi lafınıza ya da kalbinizi kırdılar. Şimdi bununla alakalı olarak bir hani farklılık, bir değişim olabilir. İşte biz niye birbirimize karşı güven problemi yaşıyoruz ya da ailem bana niye güvenmiyor, ben niye o insana güvenmiyorum? Bunu oturup bir konuşalım, bir şeyler garanti olsun çünkü sonsuza kadar böyle gidemez yani bu güvensizlikle olmaz. O yüzden bir şekilde bakış açılarının ya da tavırların değişmesi, bir oturup konuşulması gerekiyor gibi olaylar olabilir. Hani güzel görünüyor aslında, hani devamına baktığımda da gayet hoş görünüyor. Ama dediğim gibi aşk ilişkileri ve aile ilişkilerinin bir toparlanması gerekiyor. Belki zor da olsa bazı konuşmalar, e, yapmanız gerekebilir. Buradasınız arkadaşlar, sanki elbiseniz arkaya doğru gidiyor. Alttan da birisi sizden kaçmaya çalışıyor. Kişinin güneş yükselen ay burcu, yay, koç, boğa olma ihtimali var. Bu kişiden arkadaşlar size bir, e, haber geliyor. Yani daha fazla tepeme basma. Sen bana nasıl bir beddua ettin, benim hayatım mahvoldu. Belki etmediniz ama bu ilahi adalet olabilir. Ve kişi çok büyük bir sıkıntı yaşamıştır maddi manevi olarak. Ve şöyle düşünüyordur: bu Oğlak Burcu'na çok, ben çok ettim. Yani çok mahvettim onu ve ben şu anda yani Allah benim cezamı veriyor ve benim üzerime basıyor. Bakın görüyor musunuz kolunu? Sanki şurada kaçmaya çalışan bir insan var sizin altınızdan. Siz burada haberleri bakın kucaklarken, güzellikleri kucaklarken bu insan altınızdan kaçmaya çalışıyor. Özellikle bir telefonla e, bu gelebilir. Bakın ilahi adalet dedik, gördünüz mü? Teraziniz hemen burada oluşmaya başladı. Zaten bu olayın arkası gayet güzel, aydınlık. Bir de şuradan bahsedeyim hemen sizlere. Bu arkadaşlar gördüğünüz yer sağa doğru geliyor. Soldaki, solda olsaydı sıkıntı problem demekti ama burada güvenilirlik. Hani dağ gibi sağlam, dayanıklı olayları anlatır. Burada da gelen güzel bir haber, çünkü kuşunuz var, güzel bir haberle yolunuz önünüz inşallah açık ve aydınlık olsun. Zaten kağıdınız falan e, görünüyor sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle bir göstereyim. Şöyle bir baktığım zaman Ee, iyi, çok fazla açılmadı. Yani hiç açılmadı hatta aynen içi. Bu da sizin dedikoduya vesaire maruz kalmayışınızı anlatıyor. Burada adında soyadında P, T, Y harflerindeki bir kişi sizin hayatınıza şöyle hafiften bir giriş yapabilir. Hani arkadaşsınızdır ama ilişkiye gider. Normalde arkadaşsınızdır ama artık kanka olmuşsunuzdur. Bunun gibi, e, bir şeyler olabilir. Bir de burada çok fazla insanlar var bakın. Sevilen insanların olduğu ve bir anahtarı ifade eden aşk, ilişki, düğün, dernek, bebek, şu, bu, bunun gibi ya da bir mal mülk paylaşımları, sevdiğiniz insanlarla bir araya gelme gibi olaylarınız olabilir. Onun haricinde ben pek bir sıkıntı görmüyorum. Pek de düşman, e, diyebileceğim bir şey burada yok. O anlamda güzel. Buraya bakıyorum. İki tane niyetiniz birden akıyor. E, bu ikili olan şeyler ki burada da bahsetmiştim. Sizde bayağı bir yoğun. Bakın gene burada bile iki tane. Yani bayağı bayağı bir şeylerin çifter çifter gelmesi söz konusu olabilir. Ya da aynı anda iki iş, iki okul, iki insan, iki durum, iki bebek, yani bu tarz iki şeyle aynı anda uğraşmanız gerekebilir. Niyetleriniz de gayet güzel bir şekilde aklına ne diliyorsanız hayırlısı neyse o olsun inşallah. Benim söyleyeceklerim de böyle. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.